Rahatız.
Ya böyle şey gibi sanki 90'lardaki eski mahalle kültürü gibi böyle hani insanlar kapılarını kilitlemiyor.
Ya ne güzel onu geri getirebildilerse gerçekten ne güzel olur. Burası hem havuz anlamında korunaklı ve güvenceli. Çünkü havuzun bir takipçisi var sürekli.
Hı hı.
Hani can kurtaran anlamında diye düşünülebilir.
Hı hı. Hı hı.
Sürekli gözlemleyen, hem işte pH dengesini kollayan hem de işte çocuklar girdi çıktı atladı atlamadı bir şey oldu olmadı.
Hı hı.
Hani o anlamda gözetleyen.
Hı
O anlamda aileler çok rahatlar. Mesela çocuklarını salıp evlerinde işte kahvaltı yapmaya devam edebiliyorlar. Bu çok önemli bir şey. İşte park var, oyun parkı var. Dursun Bey'de sağ olsun kapı görevlimiz var, güvenlik görevlimiz.
Güvenlik görevlisi.
Sadece kapıda değil, onun yeri her yerde, joker eleman.
hı. Hı hı.
Her yerde dolanıyor. Oradan işte çocuklara işte şu havuza düşersiniz, oraya bilmem şöyle yaparsınız, oraya takılırsınız. Yani <laughs> hani anneler o kadar rahat ki çünkü çocuklarına bakacak çok fazla eleman var burada.
Hı hı.
O da çok önemli bir şey.
Kesin,
Bizim küçük çocuğumuz yok ama bu önemli bir şey küçük çocuğu
kesinlikle öyle.
Evet.
olan aileler için.
Aynı zamanda 24 saat güvenlik var.
Evet, evet.
Tabii o anlamda da mesela kapımız penceremiz açık. İşte havuza gidiyoruz, bir yere gidiyoruz. 24 saat kamerada kayıtlı olduğu için zaten hani komşularımız, hani hepimiz birbirimizi tanıyoruz.
Hı hı.
Burada da bir aile olmaya çalışıyoruz. Büyük bir aile.
Hı hı. Evet.
Rahatız.
Ya böyle şey gibi sanki 90'lardaki eski mahalle kültürü gibi böyle hani insanlar kapılarını kilitlemiyor.
Ya ne güzel onu geri getirebildilerse gerçekten ne güzel olur.